Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
بتتكلمي ولا بتسلمي، لا بتتكلمي ولا بتسلمي ليه؟ كل يومين بلاقيكي بحال، طب ده أنا ميال.
Git öldür lan karını.
أنا ميال.
Git karını öldür.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bilal, bugün sizlerle ve yanımda görmüş olduğunuz gibi Emir ile birlikte e, bugün sizlere arkadaşlar nasıl olta kullandığımı göstereceğim. Evet, hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
Heh, şimdi kanka mesela sen normal bir oyuncusun, tamam, üstüme doğru gel. Bakın arkadaşlar ben oltayı böyle kullanıyorum. Vur vur kanka, sen de vur. Tamam. Yani normal V S atıyoruz. Mesela böyle arkadaşlar kullanıyorum oltayı. Taktiği size vereceğim. Kanka hemen bana şey at. Tamam. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken tek şey adamın size geleceği yöne doğru atmak. Mesela adamın e, nasıl diyeyim, olta atma süresi var ya mesela. Olta belli bir ileriye doğru giderken belli bir zaman geçiyor. İşte adamın e, nasıl diyeyim şeyini, hamlesini tahmin etmeniz gerekiyor. Mesela bak kanka dur, vurma. Bak üzerime doğru gel. Gel üzerime doğru. Bakın adamın geleceği yöne doğru atıyorum. Heh bak. Gel kanka, gel gel gel. Adamın bana üstüme gelirken iki yönüne doğru atmaya çalışıyorum. <laughs> Yani adamın ilerisine atmanız lazım. Yani geleceği yönü tahmin edip oraya atmanız lazım. Çünkü olta giderken ki belli bir zaman harcıyor. Zaten olta kullanmayı öğrendiniz artık. Ee, şu anda Emir'le gerçek bir V S atalım bakalım nasıl oynuyorum. Bayağıdırdan beri girmiyorum. Sınavları falan var, çarçur, okul. Kanka Emir. Alo.
Geldim geldim.
V S atıyoruz, tamam mı?
V S, V S atıyoruz.
Geldim.
Mesela bakın oltayı bile adamın gideceği yöne doğru atıyorum ki e, olta gidene kadar adam da hareket ettiği için onu vuruyor.
Ee,
Kanka V S atıyoruz, V S.
tamam. on tane ok attın, iki tanesi tuttu.
Hayır oğlum. <laughs>
Ya G G full G.
Yemin mi oğlum?
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Ye ye. Boğazıda kalsın.
Bak.
Kanka can getiriyor sanki.
Gitmiyor mu oğlum canım? Canın gitmiyor mu? Hop.
Oyunculuğa baksana.
Öldün ki oğlum. <laughs>
Oyunculuğa bak. Ok atıyor sadece.
Mesela arkadaşlar oku bile fark ettiyseniz adamın gideceği yönü tahmin ederek atıyorum. Mesela satrançta da nasıl adamın iki üç hamlesini tahmin ediyorsunuz. Öyle yani oltayı da kullanmanın o mantığı var. Arkadaşlar bir dahaki videomda e, dur kanka.
Bak beş yüz abone.
Bir dahaki videomda e, nasıl on beş G P S yaptığım, yani nasıl on beş G P S yaptığımın şu anda
Ya açacaksın makroyu, tamam mı amına koyayım?
<laughs>
Ya bu kadar basit ya. Uğraştırma adamlara. Ver kanka milleti. Açacaksın makroyu. Vereyim mi bir tane makroyu? Sikeyim ya.
Kanka güldürme güldürme dur. Arkadaşlar <laughs>
<laughs> Vallahi bu basit, boşu boşuna
dur dur onu söyleme şu an bitti.
boş yapmaya gerek yok.
Arkadaşlar bu lan bir dur.
Açacaksın makroyu.
Arka bir dakika dur. Arkadaşlar bir dahaki videomda kanka bir dur dur.
Ben açıyorum makroyu.
Arkadaşlar bir dahaki videomda nasıl on beş G P S yaptığımı göstereceğim. Ee, şu anda şey gelmiştir. Ee, önceki videomda nasıl on beş yani on beş G P S yapmıştım. Yorumda sormuşsunuz nasıl on beş G P S yapıyorsun falan. Yani onu diğer videomda göstereceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.